Merhaba Mustafa Usta.
Merhaba.
Kolay gelsin. Sen bunu yerleştirdin ama şimdi senden ricam bir bunu ara verelim.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet. Tamam.
Önce bir şunu toparlayalım. Bunun vakti var zaten.
Tamam.
Ee, ondan sonra sen ona dönersin, olur mu?
Tamam Dilek Hanım.
Tamam. Şimdi ben sana şunu bir anlatayım. Bu Bursa'dan gelen tezgahta dokunma, el dokuması ipek kumaşımız.
İpek. Çok güzel.
Biraz hafif ham ipek gibi dokulu bir şey. Ee, yalnız benim tahminim, bilmiyorum sen de fikrini söyle. Bu biraz ince kalacak.
Evet. Duble yapmadan.
Dolayısıyla bunu bir ince güzel bir taftayla dubleleyelim. Hem de çekip çeviririz, temiz olur.
Tamam Dilek Hanım.
Şimdi modelim böyle bir şey. Üst tarafta hafif bir döküm istiyorum. Yani şöyle bir döküm.
Tamam. Rotonda. Tamam.
Altı düzü indireceğim.
Tamam.
Bunlara ben üstümde bir ayarlama yapmıştım ki çok da dikiş girsin istemedim.
Tamam.
Şöyle kolunu düşük şöyle bırakacaksın, yani şu havada bir şey.
Tamam Dilek Hanım. Güzel olur.
Şöyle. Tamam.
Tamam.
Bu şekilde bir şey bırakacağız.
Tamam.
Sen şimdi buna göre kalıbını hazırla. Keselim. Bir de burada nakışım var. Şimdi ben bunu da şeye vereyim. Ee, bir Nuran'la konuşayım. Onlar da hazırlasınlar.
Tamam.
Sen, sen ama şeyine başlayabilirsin.
Tamam Dilek Hanım. Tamam.
Taftanı buradan temin edeceğiz sana.
Tamam.
Tamam. Nuran kolay gelsin.
Efendim. Sağ ol Dilek Hanım, buyurun.
Nurancığım şimdi içerideki bir kaftanımız var.
Evet.
O kaftana böyle bir işleme istiyorum.
Tamam.
Şimdi ortaya böyle yuvarlak bir kemer toka yapacağız. Bana bu deseni çizersin.
Tamam. Tamam.
İki yandan da dümdüz bordür. Bu çizimde yok ama sonradan düşündüm ki şu yırtmaçlara da koysak güzel tamamlar.
Tamam Dilek Hanım. Yırtmacını. Tamam. Tamam.
Kumaşım böyle bejimtrak bir şey.
Tamam.
Ee, şampanya gibi.
Hı hı.
Ona böyle güzel eskitilmiş şu, şu renk güzel olabilir aslında.
Gri.
Bunun devamında malzemelerini bir verebilir misin bana?
Şöyle taşlar var. Tabii.
Ortasına biraz taş koyarız diye düşünüyorum. Kabartma yapalım.
Olur.
İnce telimiz var mı?
Var.
Ondan koyabiliriz. O yakışıyor çünkü böyle bordürlere.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam, böyle kenarını sarma işiyle bu şey düz yolu karıştırarak bir şey hazırla sen, bakarız sonra.
Tamam. Karışır. Tamam. Bak.
Sen bir malzemelerinle yerleştir bakayım.
Tamam.
Ne yaptı Mustafa Usta? Bir bakalım şuna.
Pilelerini ayarladım.
Tamam. Buraya bordürüm gelecek.
Bunu. Evet.
Buraya kemerim gelecek.
Evet.
Tamam, bolluğu da gayet iyi. Düşüşü de iyi. Şunu biraz daha içeri alalım. Bakayım şuraya bir pil daha yapsak nasıl? Bunu çekip çevirmiyorsun değil mi?
Çevireceğim.
Ha, şey, öbür.
Önlerini falan çevireceğim. Bunu, burası atlet gibi olacak.
Tamam ama bunun burası böyle mi kalıyor?
Temizleyeceğiz. Kıvıracağım.
İçine kıvıracağım. Kalın kıvırırsa
Yani ince, ince kıvır. İnce dikiş.
zayıf kalacak diye korkuyorum.
O zaman pervaz yapayım buna. Şu bu omuzdan tuturuz.
Heh, yaşa.
Tamam.
Yani şurası çok böyle ince kalmasın.
Geniş parça koyayım. Tamam.
Biraz daha bir topluk olsun.
Tamam, geniş pervaz koyayım buraya.
Geniş bir pervazla bitirebilirsin.
Tamam.
Tamamdır. Bir şey olursa içerideyim, haber ver.
Tamam Dilek Hanım.
Ya ha, kurdun değil mi sen bunu?
Kurduk Dilek Hanım.
Tamam. Şimdi bir son haline bakalım. Ben de nakıştan çıkmış tezgahtan bunları getirdim. Şunun birini bir koyalım, bir önce bir göreyim. O hangi taraf?
Bu bu taraf.
Güzel, tamam. Siz şimdi bunu yerleştireceksiniz de ben şu bir koluna bakmak istiyorum Mustafa Usta. Şurası biraz gözüme geniş geliyor da. Buradaki pileyi bir tane daha fazlalaştırıyorsun.
Şunu bir kır.
Tamam, hem de burayı almış olursun.
Tamam Dilek Hanım. Tam buraya bir kırma daha yapalım.
O zaman şunu alalım üstünden, sen onu bir yerleştir. Şu, şunu da böyle aşağıya şuradan. Tamam, o zaman buradan söküp bunu böyle biraz daha pili pili aşağıya doğru.
Tamam. Tam daha tam bu boya dedim. Tam bu bu.
Aynen o boyda bitir.
Tamam.
Tamam, süper. O zaman bitişe geçiyoruz. Sonra kemerimiz hazır.
Tamam.
Ee, şunu yerleştirip kemeri ve yan dikişleri dikeceksiniz. O zaman ona herkes bir el atsın bence <laughs> ki yoksa o uzun sürer.
Tamam. Tamam.
Bursa'da tezgah dokumada hazırlanmış kumaşımız bitti. Biliyorsunuz bunun için biraz daha farklı bir tasarım düşündüm diğer yaptıklarımızdan. Osmanlı'dan, kendi kültürümüzden bir parça olsun istedim. İlk defa atölyemizde bir nakış çalışması yaptık. Onu da hep de beraber görmüş olduk. Bana göre bu bugün için bile son derece rahat giyilebilir. Ben şöyle hayal ettim. İçine straplez böyle sigaret bir tulum. Üstüne bunu giyip her yere gidebilirsiniz. Ya da düz sade bir elbisenin üstünü tamamlayıcısı olarak kullanabiliriz. Böylelikle kendi kültürümüzden bir parçayla yerel tezgahlarda üretilmiş bir kumaşı birleştirmiş olduk. Umarım siz de gardıroplarınıza bu parçaları daha fazla ekleyerek el sanatlarımıza daha fazla destek vermiş olursunuz.